Bunlar... Seher hadi sene kızım.
Ya ben cüzdanımı herhalde içeride unutmuşum Hatice hala. Sen git durağa, ben hemen gelirim bir koşu, tamam mı?
Vallahi otobüs gelirse ben biner giderim.
Aman bin.
Pardon. Çok pardon. Önemli olabilir. Bakmam gerekiyor.
Aa, buyurun lütfen.
Efendim?
Ne haber sarı şeker? Seni hemen görmem lazım.
Mümkün değil.
Ama çok bomba haberlerim var sana. Yani çok değerli haberler.
Öyle mi? Peki. Öyleyse ya şimdi söyle ve ödeme yapıp yapmamamı bekle. Ya da şimdi telefonu kapat ve bir daha beni arama.
Tamam canım, sana güveniyorum. Çünkü vereceğim haber nefesini kesecek.
Seni dinliyorum.
Feriha evi terk etti. Ya, kocasını terk etti, Gülsümlere yerleşti.
Emin misin?
Tabii canım, yani şimdi onlardan çıktık. Hem de dönmeye hiç niyeti yok.
Hayrola Aysun Hanım, kötü bir haber mi var?
Hayır. Aksine. Sadece bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum. Feriha Emir'i terk etmiş.
Ah.